Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere Granada Luxury Belek Oteli'nden bahsetmeye çalışacağım. İsminden de anlaşıldığı üzere burası Antalya Belek'te yer alan 100.000 metrekare alana sahip çok büyük bir otel. Birçok farklı konsepte sahip, toplamda neredeyse 1000 adet odadan oluşuyor. Burası otelin ana bina kısmı. Ana restoran ve alakart restoranlar bu tarafta bulunuyor. İçeri girdiğiniz andan itibaren gerçekten her köşesi ayrı güzellikte tasarlanmış bir oteli görüyorsunuz. Biz saat 1.30 gibi otele geldik. Giriş saati 2 olarak görünüyor. Ama hiçbir sorunsuz odamıza yerleşebildik. Bu kısımda da lobi bar var. Gördüğünüz gibi burası da kesinlikle çok güzel tasarlanmış. Çok keyifli görünen koltuklar var. Fotoğraf çekmeyi sevenler için de otelin her köşesinde çok güzel noktalar var.
Otelde birçok farklı konseptte oda var ve eğer odanız Wonderland tarafındaysa sizi bu araçlarla oraya götürüyorlar. Bizim odamız Wonderland standart oda olarak geçen odalardandı. Şimdi sizlere bir de odayı göstermek istiyorum.
Burada yeterince dolap kısmı ve gördüğünüz gibi bir kasa var. Burada ücretsiz içerikler her gün yenilenen mini barımız. Çok büyük sayılmasa da bir televizyon. Burada da yatağımız var. Çocuğumuz için de ekstra bir yatak koymuşlar. Tuvalet banyo kısmı çok şık ama birazcık küçük olduğunu söylemem gerek. Temizlik konusunda herhangi bir sorun yok. Her yer gerçekten temiz görünüyor. Soğutma sistemi de çok iyi çalışıyor. Şu an odanın serinliği çok iyi. Hemen balkona da bakalım. Odamız oteldeki en büyük havuza bakıyor.
Wonderland kısmında özellikle size böyle boşken göstermek istedim. Onun için sabah erken saatlerde geldim. Snack bar değil, bir snack sokağı var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi dondurma, karşıda pizza, chicken corner, grill house, long bar gibi birçok farklı seçenek var. Bu konsepti ilk defa gördüm. Bu otelin büyük olmasının bir avantajı. Hepsini tek bir yerde vermek yerine ayrı ayrı sanki restoranlar gibi yapmışlar. Bu gerçekten çok hoşuma gitti. Saat öğleyin 12 gibi açılıyor. Bazıları saat 4'e, bazıları saat 6'ya kadar açık olarak çalışmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi döner, gözleme gibi seçenekler de var. Hemen bu sinek sokağı bittiği yerde şurada bir Palm Beach var. Buraya da arkadaşlar deniz kumu getirerek sanki bir beach'teymişsiniz gibi hava yaratmak istemişler. Ve kumlar da gerçekten çok güzel, ince yapılı. Renkleri de çok güzel. Tabii ki bir kumsal kadar gerçekten bir kumsaldaymışsınız havası vermiyor ama yine de güzel göründüğünü söylemem lazım. Bu kısımda özellikle çocuklar için bir tane havuz var. Buradan karşı tarafa geçtiğinizde de arkadaşlar mini club tarafı var. Mini club hem Wonderland tarafında var hem de ana bina tarafında var. Ve gün boyunca neredeyse çok uzun süre mini club'lar açık. Biz çocuğumuzu mini club'a da götürdük. İçerisinde güzel olduğunu söylemem lazım. Hemen mini club'ın arka tarafında da gördüğünüz gibi Luna Park falan var. Bu kısım arkadaşlar her şey dahil konseptine dahil değil anladığım kadarıyla. Luna Park'taki verilen hizmetler ücretli. Ama şöyle yine de görmek isterseniz size bir karşıdan göstereyim. Arka tarafta da gördüğünüz gibi kocaman bir halı saha var. Bu Kids Club'ın üst tarafı da anladığım kadarıyla yine oda olarak konaklama için tercih edilebiliyor. Kule odaları yazıyor. Bizim kaldığımız odalar Wonderland odaları olarak geçiyor. O gösterdiğim Snack Bar'ın üst kısmında. Şimdi burada da Wonderland tarafındaki kocaman havuza geleceğiz. Buradaki en çarpıcı şey zaten bu büyük havuz. Muhtemelen havuzun büyüklüğü kamerada, videoda yeterince size yansımıyor ama gerçekten çok büyük devasa bir havuz var arkadaşlar burada.
Otele bu şekilde baktığınızda sanki tek bir parçaymış gibi. Ama aslında arkadaşlar bu otelin arasından bir yol geçiyor. Onu da size göstereyim. Şurada haritada görmenizi sağlayabilirim. Şurası bizim olduğumuz Wonderland kısmı. Hatta şu an tam şuralarda oturuyorum. Gördüğünüz gibi bu havuzun bittiği yerde bir ana yol geçiyor. Burası da ana bina kısmı. Ama bu şeyi öyle güzel yapmışlar ki yani bunu hissetmiyorsunuz. Bu harita üzerinde görmeseniz veya geçerken görmeseniz, fark etmeseniz bunu anlamazsınız bile. Buradan geçişi, tüneli öyle bir güzel yapmışlar ki tünelin içinde de kesinlikle canı sıkılmıyor. Akvaryumlar koymuşlar, güzel bir sokak görüntüsü oluşturmuşlar. Onun için ne olduğunu anlamadan kendinizi birden ana binada buluyorsunuz. Şu şekilde baktığınızda da gördüğünüz gibi geçişin nerede olduğu, nasıl olduğu anlaşılmıyor. Şurası tünelin başlangıcı, havuzun kenarından içeriye doğru gidiyorsunuz ve tünelde karşı binaya geçiyorsunuz. Bu normalde bir dezavantajdır ama bu otelde gerçekten o kısmı çok güzel ayarlamışlar. Hiç sorun yaşamadan karşı tarafa geçebiliyorsunuz. Havuzun kenarında da Turkuaz Bar diye bir yer var arkadaşlar. Buradan da içeceklerinizi alabiliyorsunuz. Havuzun uç noktasına doğru geldiğinizde arkadaşlar şu kulelerin olduğu binadan çıkan dev aquapark kaydırakları var. Burada ayrıca çocuklar için dikkat çekici şöyle şirinlerle ilgili evler falan da yapılmış. Otelin her köşesi gerçekten böyle sürprizlerle dolu. Bir köşeye dönüyorsunuz, başka bir şey karşınıza çıkıyor. Büyük bir alan ve çok güzel gerçekten kullanılmış. Biz çocuğumuzla geldiğimiz için de özellikle bu oteli tercih ettik. Şu ana kadar gidişattan o da gerçekten çok memnun. Burada da bir tembel nehir diye adlandırdıkları kısım var. Bunun üzerinde botlarla gidebiliyorsunuz. Bu tarafa geldiğimde yine bakın kumlarla karşılaşıyoruz. Ama bunların renginden de fark etmişsinizdir. Bu kumlar farklı. Burası Miami Beach olarak geçiyor. Burada bir dalga havuzu var. Gördüğünüz gibi. Yani burada iki tarafın ayrı bir renkte kumlar yapılması bile bence gerçekten müşteri memnuniyeti dikkate alınarak, düşünülerek yapılmış, ince düşünülerek yapılmış bir iş. Ve onun için gerçekten hoşuma gitti. Hemen buradan karşıya doğru yöneldiğinizde de yine karşınıza başka kaydıraklar çıkıyor. Aqua Park olarak yani kesinlikle çok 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 doyurucu bir otel. Çocuklar için böyle büyük bir aquapark kısmı var. Burada hoşuma giden her yaşa göre Bir kaydırak ayarlanmış. Bazıları çok daha küçük, bazıları çok daha büyük. Bu kısımda gerçekten çok keyifli. Bu arada şu an kimseyi rahatsız etmemek için çok sabah erken saatlerde geldim. Otel sezon dışı olmasına rağmen doluluk oranı bayağı yüksek. Şu an Eylül ayının sonundayız. Wonderland kısmındaki bu büyük havuzun karşısındaki alanda kongre merkezi olarak değerlendirilmiş. Akşamları bazı etkinlikler de burada oluyor. Bu arada havuzun kenarında geneldeki sistem şu. Burada çocuklarınız havuza girerken siz de burada rahatça güneşlenebiliyorsunuz. Bu da gerçekten güzel bir ayrıntıymış. Dün biz o açıdan çok rahat ettik. Hemen siz de serinlemek istediğinizde şu aşağıda daha derin olan kısma girebiliyorsunuz. Wonderland kısmındaki güzel yerlerden birisi de arkadaşlar bu Maldivler olarak geçen alan. Burada yine konaklama yapabileceğiniz evler ve bir tane yapay sahil var. Şimdi size orayı da göstereceğim. Gördüğünüz gibi evler Maldivler'deki evleri andıran şekilde yapılmış. Evlerin hemen yanında da böyle bir sahil var. Yapay sahil tabii ki ama gerçekten çok güzel. Yine burada içecek temin için bir bar da konuşlanmış. Kongre merkezinin yanındaki yoldan da yine bu karşıya geçmenizi sağlayan tünele gelebiliyorsunuz. Size o bahsettiğim tünel. Gördüğünüz gibi bakın karşıda akvaryumlar var. Ve burada da gerçekten ben bu kısmı çok sevdim. Genelde akşamları olacak organizasyonları görebiliyorsunuz. Bugün akşamki etkinlik de buymuş. Soul of Mongolian. Buraya gerçekten çok tatlı bir sokak görüntüsüne kavuşturmuşlar. Evet, tünelin ucundan ana binaya doğru geldik. Burada karşı tarafta çocuklar için bir havuz var. Ve burada da yine yetişkinlerin tercih edebileceği büyük bir havuz ve pavilyonlar var. Gördüğünüz gibi çoğu etkinlik Wonderland tarafında. İşte kaydıraklar, Miami Beach. Ama restoran bu tarafta arkadaşlar. Ana restoran. En azından yemek yemek için bu tarafa gelmeniz gerekiyor. Tabii snack barlar çok yeterli olduğu için öğle yemeğinde buraya geleceğinizi çok fazla sanmıyorum.
Ama kahvaltı ve akşam yemeği için buraya gelmeyi tercih edebilirsiniz. Ana binanın yanındaki havuz da arkadaşlar kesinlikle küçük değil. Şu an olduğum köprünün iki tarafına yayılmış şekilde. Şu an olduğum noktadan otel de çok güzel görünüyor gerçekten. Ama Wonderland kısmındaki havuz gerçekten şu ana kadar gördüğüm en büyük havuz. Şimdi size kahvaltıyı da biraz göstermek istiyorum ama seçenek çok fazla. Hepsini göstermem mümkün olmayabilir. Özellikle hoşuma giden ayrıntıları çekmeye çalışacağım. Burada klasik balımız. Kahvaltıda ben genelde tost yemeyi tercih ediyorum. Böyle tostların hazırlanmış olması. Lezzeti nasıl bilmiyorum ama hazır şekilde karşıma çıkınca bir göstermek istedim. Çok hoşuma gitti. Genelde tost makinesini koyuyorlar. Kendiniz yapıyorsunuz. Burada çeşit çeşit yumurta ve sosisler. Çoğu zaman otellerde seçenek bol olsa da lezzet çok iyi olmayabiliyor. Ama burada arkadaşlar lezzetin de gerçekten iyi olduğunu söylemem gerek. Bu arada kahvaltı kısmında boyoz görmek hoşuma gitti. Eşim de eminim buna çok sevinecektir. Otelde 4 tane alakart restoran var. Bunların birisi her zamanki gibi Türk mutfağı. Diğeri şu karşıda gördüğünüz Asya mutfağı. Buralara tabii ki önceden rezervasyon yapmanız gerekiyor. Şu an sabah olduğu için tabii ki kapalı hepsi. Ama sadece ortamı bir göstermek istedim size. Otelin içi gayet şık şekilde dizayn edilmiş. Yani yine hiçbir köşesinde kötü bir görüntü göremeyeceğiniz otellerden. Otelin içinde yine çocuklar için bir oyun alanı var. Tabii burası da ücretli.
Yine burada küçük bir bowling salonu da yapılmış. Oyunlar için jetonlar 55 TL'ymiş. Burası da dördüncü alakart restoran. Yine tabii ki şu an saat itibariyle kapalı. Burada da Karat diye bir VIP restoran var. Ve otelde ne tarafa gitseniz gerçekten yeni bir şeyle karşılaşıyorsunuz. İlk geldiğimizde eşimle onu konuştuk. Sanki bir yere turistik geziye gelmişiz gibi bir his oluşuyor. Otelin içinde bir tane market, kuaför ve butik var. Fiyatlar sezon dışı olduğu için mi bilmiyorum ama gayet uygundu. Burada yine bir spa center da var arkadaşlar. Hamam kısmını kullanmak ücretsiz. Ama masaj isterseniz tabii ki ücretli. Hemen bunun yanında bir tane kapalı havuz da var. Oranın şimdi boyutuna bakmaya gidiyorum. Şu an hava sıcaklığı yeterli. Onun için kullanmayı düşünmüyoruz ama eğer kış sezonunda gelecek olanlar varsa onlar için bilgilendirici olur diye düşünüyorum. Kapalı havuz kısmında arkadaşlar iki tane havuzla karşılaştım. Bunların birisi daha küçük. Bu kısımdaki ise birazcık daha büyük. Bu arada şuradaki havuz tuzlu su havuzuymuş. Diğeri normal havuz. Bu da güzel bir ayrıntı. Şu anda lobi katındaki bar veya patisiyerin olduğu yere geldim. Burası da yine gerçekten çok renk seçimi de dizaynı da gerçekten çok güzel olmuş. Patisiyer kısmı 11 ile 19 arasında açılıyormuş. Buradaki ürünler de gerçekten çok güzel görünüyor. Burada da çok güzel bir kitap okuma odası yapmışlar. Ama çok fazla kitap yok. Keşke kitap sayısı birazcık arttırılsaymış. Granada Luxury'nin belki de en zayıf noktası deniz kenarında yer almaması. Ama denize şuradan shuttle'lar kalkıyor. Ana binadaki havuzun bittiği noktadan buraya geldiğinizde buradan yarım saatte bir olduğu yazıyor ama benim gözlemime göre her 15 dakikada bir shuttle'lar kalkıyor. Saat 8, sabah 8'de başlayıp akşam 6.30'a kadar shuttle'lar çalışmaya devam ediyor. Denize ulaşımın buggy tarzı araçlarla yapılmasını bekliyordum ama böyle otobüslerle getiriyorlar size. Burada girişi şu şekilde beach kısmının. Yolculuk yaklaşık 6-7 dakika kadar sürüyor.
Sahilde de yine güzel deniz manzarasına sahip bir bar kısmı ve şu an açılmamış olsa da snack bar kısmı mevcut. Sahil kum ama içinde küçük taşlar da var. Şöyle içeriye doğru gittikçe daha fazla kuma dönüyor. İşin aslı biz bugün buraya girmeyi düşünmüyoruz. Sadece merak edenler için buraya çekmek için geldim. Şimdi sizlere Granada Luxury Belek'teki akşam yemeğini de göstermeye çalışacağım. Yine çok fazla çeşit olduğu için tamamını gösteremeyebilirim ama en azından bir fikir edinmenizi sağlayacaktır.
Son olarak sizlere otelde düzenlenen şovlardan bahsetmek istiyorum. Otelin gerçekten çok büyük ve çok güzel bir sahnesi var ve bu sahnenin hakkını veren çok güzel şovlar düzenleniyor. Bizim en memnun kaldığımız konulardan birisi akşam şovlarıydı. Otelle ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Görüşürüz.
My blood.